Gökkuşağı kanalından selamlar. Ne haber, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım çok iyi gidiyordur. Bu akşam yılbaşı. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Ee, sağlık, mutluluk, başarı, huzur, aşk, her ne istiyorsanız iki bin yirmi beş yılı size onu getirsin. Umarım e, dilediğiniz gibi e, bir yıl olur. E, fincanımı dinleyen, denk gelen herkesin en yüksek hayrına kapattım. Sizler de lütfen kendinize özel niyet alın. Öyle dinleyin, tamam mı? Bakalım yılın son fincanı bize ne söyleyecek? Ee, aslında bugün bakım bile yapmayacaktım. Ee, Büşra ismindeki arkadaşımız vesile oldu. Paylaşmıyor musun abla diye mesaj yazmış. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Ee, yeni yılın ilk, yani son fincanında baktığım zaman e, bir insanla olan meselenize dışarıdan birinin müdahale, müdahale ettiğini görüyorum ben. Dışarıdan e, aslında bir süredir e, hal hareketlerinize dikkat eden, bir e, karşınızdaki insanla olan e, beraberliğinizde, arkadaşlığınızda, aranızdaki ilişki her ne olursa olsun, e, gözlemleyen, dikkat eden, gözü sürekli üzerinizde olan bir insanın aniden beklemediğiniz anda bir e, müdahalesiyle biraz şaşırıyorsunuz, bir şaşkınlık geçiriyorsunuz. Ee, nasıl bir cevap vereceğinizi, ne söyleyeceğinizi e, bilemiyorsunuz. Belki de gizli bir durumunuz vardı, ortaya çıkacak. Hani kimse bilmiyor sanıyordunuz ama esasında bilen birileri varmış, bunu fark edeceksiniz. Ve e, bu konuda çok fazla isteyeceksiniz biri size yardım etsin, bu işin içinden e, çıkarsın ama bu işi siz kendi başınıza halledeceksiniz. Zaten en mantıklısı da o. Çünkü e, sanki bu dışarıya daha fazla kişiye açılırsa e, daha da çetrefilli bir hale gelecek bir iş gibi görüyorum ben bunu. E, hemen e, böyle bir yolun ortasında bir yerde e, bir insan e, elinde böyle çiçeklerle, güllerle, belki yeni yılı, yeni yıl için size güzel bir hediye vermek için can atan bir insan olabilir. Belki size güzel çiçekler hazırladı, onları verecek bu akşam, bilmiyorum. Ama böyle kucağında sizin için güzel bir armağan saklamış ve bunu size vermek isteyecek. Ee, ve siz e, çok fazla mutlu olacaksınız. Bu size kendinizi çok iyi hissettirecek. Ah, Ee, burada da yine esasında e, haberlerin, telefonların, mesajlaşmaların e, çok olacağı bir sürece giriyorsunuz. Böyle e, yol içinde yolların açıldığı bir süreç bekliyor sizi. Şimdi burada e, negatif gibi görünen bazı şeyler olsa da esasında e, sizi şuraya böyle güzel bir ortama götürecek şeyler onlar. Yani şurada güzel bir ortam, güzel bir birleşme, güzel bir beraberlik var ve oraya gitmeniz birazcık şöyle dar bir yoldan geçmeniz gerekiyor. Biraz böyle sınavlı bir yerden geçmeniz gerekiyor. Zaten e, bir süre sonra e, yani zafer elde ettiğinizde e, böyle o e, parçaların e, kafanızın içinde e, böyle olması gereken yerlere oturduğunu göreceksiniz. Diyeceksiniz ki evet, e, her şey olması gerektiği gibiymiş. E, benim o yollardan geçmem gerekiyormuş ve bir zafer işaretiniz var. Sanki iki tane çocuğunuz olabilir. Bunlar, tamam mı? Çok yakınınızda iki insan olabilir. Bunları böyle tek elinizle kaldırmış ve bir zafer, bir böyle ben kazandım naraları atıyorsunuz ve hemen yanınızda da biri sanki sizin sizden böyle başarı bekleyen biri değilmiş gibi. Yani belki sizi çok seviyor ama sizi de e, başarıyı böyle hmm, yadırgayacak biri olabilir ve çok şaşırıyor. Sizin bir şeyleri başardığınızda şaşıran bir insan var karşınızda. Bir şey başardığınızda şaşıran insanları çevrenizden uzaklaştırın arkadaşlar. Size inanan ve güvenen insanlar olsun etrafınızda. Ve yine arkasına büyük büyük almış size malzemeler getiren, ya böyle var ya sanki yeni bir eve taşındınız da oraya böyle hediyeler geliyor gibi. Hani güzel, yıllarca kullanabileceğiniz eşyalar geliyor. Yeni bir şey değil yani. Ee, bir evlilik haberi alabilirsiniz, bir birleşme haberi alabilirsiniz ve bu birazcık sizi belki canınız sıkılabilir buna, hani e, istemediğiniz bir şey olabilir arkadaşlar. Yani önceden tanıştığınız bir insanın evlendiğini duyabilirsiniz, birleştiğini duyabilirsiniz. E, e, ama inanın e, kısa bir süre, yani bu, bu negatif ruh hali kısa bir süre sonra gidecek sizden. Siz de yolunuzu bulacaksınız. Bakın çok güzel bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz ve asla yalnız değilsiniz. Yanınızda bir insanla beraber yolunuzu buluyorsunuz. Ve her şey olması gerektiği şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tamam mı? Zaten hayat böyledir. Yeter ki biz kalbimizi temiz tutalım. İşte dediğim gibi hani bol iletişimin, haberlerin olduğu bir e, süreç var, tamam mı önünüzde?
Bakalım burada ne var? <clears throat> Ee, burada da kafa kafaya vermiş, böyle sizinle ilgili bir işi, tamam mı, konuşan, böyle haddini aşan iki insan var. Ee, artık böyle bu tip ufak tefek negatifler de gördüğümde söylüyorum. Çünkü neden? Merak ediyorsunuz. Ee, çok nasıl diyeyim ben size? Yarım yamalak da baktığımda biraz kendimi gergin hissedebiliyorum. Kafa kafaya vermiş iki insan sizi konuşuyor arkadaşlar. Bakın geçen de çıktı böyle bir şey. Şimdi de şöyle böyle bir e, iyi görünümlü, iç dünyasında böyle yılan olan biri resmen, böyle bir şey yani. Dili bile dışarıda ve yanındaki birini de etkiliyor. Ee, size karşı kışkırtıyor olabilir. Ee, belki siz bir konuda yardım isteyeceksiniz birilerinden ama o, o, o kar, yanındakini de size karşı kışkırtarak belki onun da size yardım etmesini engelleyebilir. Ee, siz bir çocuk gibi böyle başınızı öne eğmişsiniz ve diyorsunuz ki ya bu konuda bir yardıma ihtiyacım var. Hani ben tek başına bu işin altından kalkamam dediğiniz noktada sizin yalnız kalmanız için uğraşıyor. Ama o iki kişi size yardım etmeyecek ama onlardan çok daha güçlü bir insan şurada bakın size elini uzatıyor ve aslında çok daha iyi oluyor sizin için. Siz hani sanki eh, körün istediği bir göz Allah verdiği iki göz gibisinden. Siz aslında bir yani çok da fazla iş bilmeyen iki insandan yardım isterken Allah size işin ehlini gönderiyor ve o işinizi en güzel şekilde hallediyorsunuz. Eee, şuraya da baktığım zaman resmen böyle bir filin e, boynunda e, bir insanla beraber yol alıyorsunuz. Yanınızda bir insan daha var. Bakın muhtemelen çocuklu bir e, e, çocuklu e, dinleyenlerin e, daha çok böyle hani enerjisini yansıttığı bir fincan bu. Çünkü sürekli böyle bir anne figürü var. Sürekli böyle yanınızda bir de evlat var. E, ve e, arkanızda da böyle güçlü, kuvvetli ve sizin yanınızda duran bir insan var. Ya siz bir beraber yol alıyorsunuz. Hani sadece e, o kişiyle değil, yanınızda bir de bir evlat var, bir başka bir insan var. Belki kardeşiniz de olabilir, bazılarının kardeşi de olabilir. E, her neyse. Şurada arkadaşlar e, iyice baktığım zaman e, bir atın üzerinde, tamam mı? Ee, ilerleyen de bir siz görüyorum. Ee, aslında e, siz kısmeti, muradı, e, her ne istiyorsanız yanında götüren ve arkasından e, sürükleyen bir insansınız. Yani aslında kısmetli bir insansınız ama e, o kısmetinizle aynı hizaya gelmek, onu fark etmek bazen bir zaman alabiliyor. E, bazen dışarıdaki diğer karmaşalardan asıl güzel olan şeyi kaçırabiliyorsunuz, görmeyebiliyorsunuz. Diyeceğim, e, biraz özünüze dönün. E, bakın bazen maneviyatı da sağlamlaştırmak gerekiyor bir şeyleri görebilmek için. Namaz kılabilirsiniz eğer dini inanışınız buna uygunsa, meditasyon yapabilirsiniz. Yani kendi özünüze döneceğiniz e, çalışmalar yapmanız lazım ki e, hayatınızdaki iyi şeylere daha iyi odaklanabilirsiniz. Onu yaptığınızda her şey çok daha güzel ilerler, çok daha güzel bir hal alır. İyi tarafları görünce insan güçleniyor da güçlenince de çok daha doğru kararlar alıyor hayatıyla ilgili. Öyle arkadaşlar, tekrar yeni yılınız kutlu olsun. Bugün gördüklerim bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Enerji alışverişimiz daim olsun ki siz uyumlanabilin. Tamam mı? Ben de bakarken zorlanmayayım, kendimi kötü hissetmeyeyim. Hoşça kalın. Yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi beş hayatınıza huzur, mutluluk, aşk, para, her şey, her ne istiyorsanız onu getirsin.